Merhaba. Ee, bugün iki yüz yirmi voltta çalışan bir led yapacağız. Led için ben P on ledleri vardı, bozuk, onlardan kullandım. Şu şekilde iki voltla yanıyor, kırmızı olduğu için. Ledleri seri bağladım. Toplam yüz altmış adet. Bunun için tabi direkt veremiyoruz iki yüz yirmi voltu. O yüzden doğrultmamız gerekiyor. Bu yüzden köprü diyot kullanacağım ben. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Köprü diyotunuz yoksa kendiniz yapabilirsiniz. dört tane dört bin yedi diyotla. Devre bu şekilde. Çıkışına, e, dört nokta yedi mikrofarad dört yüz voltluk bir, e, kondansatör bağladım. Bu kondansatör ne işe yarıyor derseniz, e, volttaki dalgalanmaları kesmeye yarıyor, bir nevi filtre. Bunun yanında ona paralel bir, e, direnç bağladık. bir mega ohm. dört yüz yetmiş kilo ohmluk bağlayabilirsiniz paralel olarak. Ledler dediğimiz gibi yüz altmış tane. Niye yüz altmış tane yaptım? Daha da az yapabilirsiniz. Mesela elli tane. Fakat bu sefer de buraya, e, yirmi otuz kilo ohm iki bir wattlık bir direnç bağlamanız lazım. Ben yüz altmış tane yaptım çünkü iki yüz yirmi voltu doğrulttuğunuz zaman üç yüz on üç yüz yirmi volt falan yapıyor. Burada yüz altmış tane led var. Bunlar iki volt. yüz altmış çarpı yüz altmış, üç yüz yirmi volt yapıyor. Dolayısıyla işimi görüyor. Şu an test etmemiz kaldı. Elektriğimizi verdik. Buraya dokunmayın. Yüksek voltaj var orada. Çarpılırsınız. Devremiz bu şekilde. Gayet de parlak yanıyor. Kameradan tam net görünmüyor ama bazı lamba ledler daha az yanıyor. Bu ledlerin her bir üzerindeki düşen gerilim iki volt. Hepsi iki volt. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.